Kocamın garibanlık şakamı. Derdo ya. Bülent Ersoy. Safiye Soyman. Dur bir dakika, kendimi göstereceğim. Ben de Banu Alkan. Nasıl olmuşum bacım?
Ay, ısırırım oğlum ben. <laughs> Karnımız aç, aç geldik.
Hala yemek yemedik. Acımdan ölmüşüm.
Ne yiyeceğiz ya?
Domates yemeyen adam adamdır.
Karpuz alır mıyız yolda? Benim isteklerim saçmalığı. Ne bileyim.
Ne bileyim.
Şarabın yanında iyi gider.
Ya ben Tire'ye gittim ben. Oğlum Selçuk'a gittim. Tire oradaydı. Hayır, Tire burası. Hadi hadi hadi.
Söyle bir daha. <laughs>
Baba oğul ve kutsal ruh.
Seni çekmeyeceğim.
Tamam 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 tamam.
İki dakika.
Elinde makası. Şurası kanka.
Bu da yamağı zaten.
Yamağı değil kanka.
Ya boş ver işte yani.
X-Max mi?
Gel.
<laughs> Direkt rakı akıyor. <laughs> Göster rakıyı.
Elimizi yıkayalım.
Göster yavrum.
Şey, beyaz şarap.
<laughs>
Beyaz şarap arkadaşlar.
Ay.
İçine buz atmıyorsun, buzun içine koyuyorsun.
beş x'te çekmişim ya. Ne oldu?
Agalar ne yapıyorsun? Sessizlik. Bugün <laughs> yavaş kullan şu araba.
Hayırlı günler diler.
Çok şükür yarabbim.
Her şey senin aklından çıktı. Allah.
Selamlar.
Mer merhaba.
Niye çekince dünyanın en memnuniyetsiz insanı o benim.
Merhaba. Ya hadi gidelim. Sen misin?
Evet sen.
Evet.
Ha ne kadar iyi.
Tabii ki.
Tabii ki.
Abi çok geleneksel her yer ya.
Kardeşim.
Bize göre değil.
Aşkım burayı mı tutsaydık ya? Her gün gidip gelirdik.
Bence de.
Ali adam bu.
Doğrudur.
Niye her yerde ev yemeği var?
Ay evet, zeytinler çok güzel duruyormuş.
Neydi?
Çok cici.
Böyle çek de akşama kadar dururum. Bak.
Aşk limanında senden son dileğim.
O da klip çekiyor.
Abi gelir misin?
Göbek ve sen.
Göbek.
Bilal düşeceksin lan. Düştü ya, çok güzel.
Bana sarmasından koysanız ama bir tane ya.
Sen bize emanet.
Ben ondan istemiyorum.
Bir tane de lahana sarması alalım. Hatta ver ondan da beş tane ya.
Yok lan yemeyiz
Onlar
Yok
Yok yok o kadar
oğlum.
yemiyor mu?
biz yemeyiz.
O zaman
yemeyiz daha yemeyiz.
Çok çok.
Teşekkür ederiz.
herkes
Buyurun arkadaşlar, peçetenizi de alın.
Teşekkür ederiz. <laughs> Video çekiyorum.
Neden?
Çünkü video.
Abi sıcaktır geldi bura.
Çok sıcak ayol. Üstümü değiştirdim. Gösteremedim kız. Şöyleyim işte. Biraz şişkoyum da.
Ne oluyor be?
Kız Kulesi'nden başka hiçbir şey denizin içinde değil sanıyordum ben. Adamlar denizin içine ev yapmış.
Şey çok güzel ya, bak bak. Şuradaki.
Bakmayacağım.
Böyle yapmış adam.
Oy.
Bizim fakirlik işte.
Abi yani şurada şurada herhangi bir ev olsa bile oy derim ya.
Oy.
Sıla mutlu musun? Ebru? Garibanlığın şaka mı? Fenalık geçiriyor.
Annem özür dilerim.
Ne?
Kız hayır.
Tekne suyuna mı gittiniz? Tekne suyuna mı gittiniz? Tekne suyuna mı?
<laughs> Evet.
Ne?
Kocam.
Niye? Abi, Gelsin.
Yes canım.
Ebru'nun garibanlık şaka mı peki?
Hadi.
Hadi gidiyoruz.
Kapattım.